Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ha, e, ve hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir yere e, TikTok yani hileleri yapacağız. E, birinci hilemiz böyle bir şey. Yani bir tane adi içmeli ya da ya da ne bileyim yani adi bir su yani ve çubuk. Bunu böyle biz kesiyoruz. Böyle. Böylesi iyi. Yani böyle iyi. Bakın. Bak. Böyle kestik. Şimdi e, bakın. Burada burada bir, e, bir tık büyük. Çok su. Oy. A, ama burada az. Şimdi biz bunu böyle tutuyoruz ve şuraya sokuyoruz. Böyle oluyor. Şimdi bu ikisini şuraya tutuyoruz ve böyle yapıyoruz. Oy. Ne olmadı? Ama ben de denemişim. Yani orada olmuştu. O zaman
A few moments later.
bir, bir defa da yapacağım. Böyle yapayım. Şimdi oraya biraz azalıyor ama ben denemiştim. O zaman olmuştu. Şimdi bilmiyorum niye olmuyor. Bir defa da yapalım. Doğru diyorum ben yani. Olmuştu. Aa bak bakın bakın bakın. Gidiyor. Gördünüz mü? Ben demiştim ki oluyor. Biraz da yapalım, böyle tutalım. Evet, gidiyor gidiyor. Nasıl oluyor fizik? Fizik. Şu anda şu azalıyor. Su azalıyor. Biraz böyle tutarsak gidecek. Evet, bitti. Demek olar ki ikisinde de e, aynı kadar oldu. Geçelim ayrı. Geçelim. Evet dostlar, şimdi geçiyoruz ikinci yani bir şey. Ee, ikincinde biz e, bir tane salfet yani Aa. Evet, bir tane böyle alıyoruz. Ay. Şu an temizle. Su burası ya. Su. Su oldu. Lütfen. Evet, e, bir tane biz bize e, safet lazım. Azerbaycan. E, ve e, markerle, flomasterle yani yani böyle bir şey. Au. Au. Ay, burası çok pis oluyor yani. Böylesi belki belki daha da iyi, ben bilmiyorum. İyi. Yırtık. İyi. Evet. Biz şimdi ee, nasıl ya? Ha ha. Bize iki tane yine su, iki bardak yine su lazım olacak. Bakın. Böyle. Wow. Su oldu ya burası. Hah, bu birisi deneyimiziydi. Evet, şimdi ben böyle yapalım. Böyle. Evet, iyi. Bakın böyle bir şey yaptık biz. Ee, girmiyor ki. E, neyse. Şimdi böyle yapalım. Evet, böyle iyi. Böyle bir şey yaptık. Şimdi biz şu uçlarını e, çok yok. Adısı da bir bu boyutta falan boyutta e, renkleyeceğiz. E, ve ondan sonra bunu biz böyle koyacağız. E, ve renkler şuraya kadar gelecek. Ve ben de bunu bilmiyorum. Biliyordum daha da doğrusu. Böyle bir video çektim. Bir defa da o videonu izledim. Evet, şimdi ben bardakları götürelim. Şimdi biz e, buraları çok iyi renkleyeceğiz. Bazıları böyle video çekeceğiz de bazıları bize bakıyor ve bizim kimi videolar çekiyorlar, adlarını demek istemiyorum. Ama plagiatörler yani Be bazıları. Bakın şurası yırtık. Niye? Çünkü biz bazı vakti olanda yırtıyoruz ya. Dediniz mi?
Eğer siz e, mesela burasını e, yapan da şurasını da yapın yani. Böyle yani. Hala bende böyle bir şey olup. Siz de ona kimi boş durmayın yani. Size işe yarayın. Siz de yani ona kimi abone olun. Like atın. Ee, bakın böyle bir rengimiz oldu. Şimdi suları getirelim. Kameranı alıp biraz daha da şuraya getirelim. Bir tarafını şuraya koyacağız. Bir tarafını şuraya koyuyoruz. Bak.
Hmm. Biraz suyun.
Sen çek. Sen. Koyuyoruz. Oh, olmuyor. Oluyor, oluyor. Olmuyordu. Olmuyor. Olmuyor. Niye olmuyor? Yapalım. Biraz bekle. Evet kardeşler, ben yaptım, bu hiçbir şey olmadı. Ama ben e, bir defa da yapacağım. Oy balayı soğudu. Evet, ben bir, bir defa yapmak lazım böyle bir defa. Ama ben de böyle girmiyor ki. Sadece bir renk koydum. Da bakacağız yani. Olursa siz yani çok renk koyuyorsunuz da ama ben bıyıkları yaptım, olmadı. İnşallah olur. Şuraları biraz böyle yapalım ki. Ay, evet böyle yapıyorum. Bakın böyle bardağımız. Heh, koyalım.
Ee, bu demiyor ki. Gidelim. O birisi. O birisi video. O, o birisi ne? Her neyse geçelim. Evet çocuklar, ben getirdim. Bize <laughs> hazır konuşum. Bize bir tane adi boş, yani bir tane bardak lazım. Bir tane poşet. Her neyse. Böyle koyuyoruz. Uy. Böyle bir şey yaptık biz. Ve e, şurada tuz var, tuz. Diyor, diyorlar ki ay ellerim böyle de. Baksanıza. Ellerimi yıkayayım. Geleyim. Ondan sonra da diyelim ne yapacağız. Bekleyin. Evet çocuklar, yıkadım geldim. Ee, gitmedi de biraz az kaldı. Hiçbir şey olmaz, bölümden götüreyim. Evet şimdi biz İyi mi? Evet. Götüreyim. Hiçbir şey olmaz. Yani iyi bakın. Evet şimdi biz eho yani bilmiyorum ne yapacağız. Böyle bir şey. Şimdi şey biz çok az, çok yani çok öyle de değil. Biraz canız götüreceğiz. Şuraya koyacağız. Aa, e, ne olmuyor? Orada tuz değildi. Yani belki de. Aa, oluyor, oluyor. Biraz canız çok koyalım. Aa, oluyor, çok iyi oluyor. Şimdi ben size diyeceğim ne oluyor. Bakın. Uy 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 uy. Aa! Böyle yapalım. Çok her yer dağınıklı olsun. Aa! Evet oluyor oluyor. Bakın şimdi. Ne? Bekleyin. Bakın ben böyle koydum tozları. Biraz böyle dağıtalım her yere. Evet şimdi ben kışkırıyorum. Aa! Aa! Görüyorsunuz. Aa! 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 Ben üflemiyorum. Evet ben üflemiyorum. Sadece böyle yapıyorum. Aa! Aa!
Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Aa, aa. Ben yaptım. Deney sizi çok iyi, çok güzel bir şey yaptım ben. Şimdi bu arada şunu dökelim şuraya. Yoksa yok. Yani yığıştıracağım ben bundan sonra. Evet çocuklar, şimdi ben ee, şimdi geçiyoruz o bir deneyimize geçelim. Şimdi bizde böyle bir deneyimiz var ki yani böyle koyuyoruz. Ben de su butulka lazımıydı ama ben bunu götüreyim çünkü bize su butulkası yok yani. Olsaydı yapardım. Belki de şimdi ona göre bakın böyle sadece koyuyoruz. Şimdi böyle de B. Korktunuz mu? Evet bakın ben böyle yaptım. Tövbe yarabbi tövbe. Evet ben şimdi böyle yapıyorum. Evet yani böyle de koyan da istiyorsunuz da böyle yapalım. Evet böyle koyan da düşüyor. Şimdi dediler ki e, evet eğer şuraya böyle koyursak yani böyle böyle bir şey. Ve böyle koyursak gelin göstereyim size. Böyle koyursak düşmeyecek. Oha yani. Ben yine inanmıyorum da. Ama bize su butulkası lazım da bizde butulka yok. Eğer yani düşse peki de butulka değil. Ona göre düşebilir. Şimdi biz deneyecek. Böyle yapalım. Şimdi görünüyor. Evet. Düşecek, düşecek. Düşüyor, düşüyor yani düşecek. Ben yapmak istemiyorum da ama yani bakın dostlar. Düşüyor. Birazdan koyuyorum. Düşüyor. Gördünüz mü? Peki de şimdi biz biz de
Onu bir qırıq qoyulur, burada çıxartmırlar.
ne?
Sən xəkeşi bu boyda çox çıxartsan.
La. Annem diyor ki az az koyun da. Öyle mi? Oldu. Yapıyorum. Durdu. Durdu. Bir dakika. Bir dakika. Ben bir defa da deneyeceğim. Şimdi birinci koyuyoruz. Ya böyle de düşmüyor. Ondan düşüyor. Ama aslında bizde böyle değil yani. Bakın. Koyuyorum, düşüyor böyle. Düştü. Şimdi ben böyle deneyeceğim. Böyle. Ben de hala işe burada burada iki tane list. Yani iki tane vek var. Ama belki de böyle koyalım.
Düşmedi. Düşmedi. Gördünüz mü? Düşmedi. Düşmedi ya, nasıl oldu? Düşmüyor. Aa. Aa. Şimdi ben bunsuz yapacağım. Bakalım düşüyor mu? Düştü. Ama öyle de gördünüz mü? Düşmedi. O zaman bu TikTok deneyimiz de bundan da yani su kabı değil ama bu daha da ağır yani bence. Ama bende bende bu kadar su var yani. Öyle öyleydi yani, sadece bu kadar su olan da bu kadar falan. Ee, su olan da o, o, o zaman oluyor ama bu kadar olan da yani belki de onu tut, tutmaz. Ama böyle bu deneyimiz çok o çok güzel oldu. Yani demek istiyorum deneyimiz de oldu. Demek istiyorum ki yani bütün deneylerimiz oldu. Sadece bu böyle renkli renkli yapan da öyle bir şey yani yaptık da Raduga. Pa, e, yani Rusya. E, öyle bir şey olmadı yani. Yani böyle. Hoş kalın. Hoş buluruz. Sağ olun. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve zil butonuna basmayı unutmayın. Evet çocuklar, ve bizde bir tane de video var. Ama siz bunu izleyin. Çok like atın. Ee, bunun ikinci partı da gelebilir. Ama bundan başka bizde bir tane video var. Yani bunu sabah koyacağız belki de. İnşallah. Yani ya da ki bugün. Çünkü şimdi ben bu videomu koyacağım. Evet. Ve ona göre de sağ olun dostlar. Bay bay. Bay bay.